ESWT cihazı ürolojide başka hangi hastalıkların tedavisinde kullanılıyor?
ESWT aslında ilk ortaya çıkışı biraz önce bahsettim. 1980'li yılların başı böbrek taşlarını kırmak amacıyla kullanıldı. Ama burada kullanılan enerji çok yüksek basınçlı bir enerjiydi ve yıkıcı etkilerinden faydalanılıyordu. Zaman içerisinde bu tedavi yönteminin daha farklı alanlarda da kullanılabileceği fark edildi. Ortopedide, yara iyileşmesinde, işte tendinit dediğimiz, bursit dediğimiz iltihaplı hastalıklarında kullanılmaya başlandı. Zamanla kalp kardiyolojide özellikle tıkanmış damarların açılmasında yaygın bir kullanım alanı buldu. Ereksiyon kalitesinin bozulmasında temel nedenin oradaki damarların yapısının bozulması, sinir hasarı, penisinin doku yapısının bozulması olduğu bilindiği için aynı şok dalgalarının bunları da düzeltebileceği düşünülerek bu alanda kullanılmaya başlandı ve oldukça etkili olduğu görüldü. Bugün için ürolojide biz en yaygın olarak ereksiyon sorunu, yani sertleşme sorununda, iktidarsızlıkta kullanıyoruz. Bunun dışında kronik pelvik ağrı sendromları diyoruz. Yani prostatın iltihaplı hastalıkları, mesanenin iltihaplı hastalıkları ya da Peyronie hastalığı dediğimiz peniste kireçlenmeyle seyreden hastalıkta kullanıyoruz. Yine peniste kalınlık artışı sağlamak amacıyla da şok dalga tedavisini kullandığımız diğer bir alan.